Ramazan çöreği geleneği yaşatılıyor. Tekirdağ'da nohut mayası kullanılarak hazırlanan Ramazan çöreği, iftar sofralarını süslüyor.
Ramazan çöreğimiz, nohutlu Ramazan çöreği e, Osmanlı döneminden beri e, bir geleneğimizdir. Bu geleneği de e, yürüttüğümüz için e, ne mutlu bize. E, nohutlu Ramazan çöreği zahmetli bir iş. E, bunun mayasıdır, e, hamurudur. E, yani hepsi birbirine zincirleme. Biraz zahmetli iş. Fakat biz her sene Ramazan e, çöreğini Tekirdağ'ımızda e, layıkıyla yapıyoruz. Ateşiyle pişiyor. E, odun ateşinden e, başka, yani öyle doğalgazda ya da elektrikli fırınlarda falan e, aynı bu lezzeti vermez. Nohut sadece nohut mayasından yapıldığı için başka herhangi bir katkı maddesi yoktur. E, tuz ve nohut mayası sadece. Bunun özelliği zaten nohut mayası. E, yani ne bileyim, e, coğrafi işaret olarak yani bu çöreğimiz e, Türkiye genelinde tanınacak. E, yani bir marka olarak e, üretmeye devam edeceğiz yani bunu.